Konyaaltı ilçe sınırlarındaki Geyikbayırı, dimdik kayaları ve bu alanlara açılan binin üzerindeki rotasıyla yaz kış demeden ilgi görüyor. Geyikbayırı Avrupa'da kış aylarında tırmanış yapılacak en önemli 3, dünyada ise 10 merkez arasında gösteriliyor. Türkiye'nin en önemli kaya tırmanış alanlarından olan Geyikbayırı, farklı eğim, yükseklik ve zorluk derecesindeki rotalarıyla özellikle Avrupalı kaya tırmanıcıların cazibe merkezi arasında yer alıyor. Geyikbayırı'na tırmanış yapmak için Almanya, İngiltere, Fransa, Rusya başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden sporcu Antalya'ya geliyor. Geyikbayırı'ndaki işletmeciler pandemi döneminde tırmanış yapmak için yurt dışından gelip aylarca kalanların bile olduğunu belirtiyorlar.
Avrupa'dan daha çok tabii bazı ülkeler kapılarını kapattığı zaman uzun süre kalmayı tercih eden tırmanıcılar oluyor. Ağırlıklı olarak Almanya, İngiltere, Fransa, Rusya gibi ülkelerden yoğun bölgeye talep var. Kışı soğuk geçirdikleri için burası iklim itibariyle tırmanışa daha yatkın kış döneminde tam anlamıyla güzel bir sezon geçiriyorlar. Kimisi bir hafta kalıyor, kimisi bir ay, kimisi 3 ay, kimisi hiç ayrılmak istemiyor. Son zamanlarda ikametgah almaya çalışan çok yabancı arkadaşımız var. Bölgenin de ekonomik olması sebebiyle onlar için gayet güzel, avantajlı bir bölge sayılır Türkiye'de.
Geyikbayırı'nda kamp kurup tırmanış yapanlarsa bölgenin heyecan verici olduğunu söylüyorlar.
Başka. Ya ortam çok güzel, kaya ekibi çok daha farklı. Çünkü kayada güvenliğini alıyorsunuz, birinizin emniyetini alıyorsunuz, dost olmanız lazım.
İngiltere'den gelip kamp yapan Lucas People da Geyikbayırı tırmanış alanının çok etkileyici olduğunu söyledi.
Yeah, the Geyikbayırı Valley is amazing. It's a really good vibe, lots of people to hang out with, and the accommodation is great, and the rocks, the quality is really good. So many different, very different kinds of climbing, and you can be a strong climber or you're just beginner, and there's lots of options for everyone. It's amazing, yeah.